I can help you.
Çok güzel görünüyor.
Ha?
on altı numara. Yine ben anlamadım bu işten. İyi akşamlar.
Hepinize iyi akşamlar. Var. Peynir var, ekmek var.
Su versene şuradan.
Hello. Herkese yeni bir videoyla daha tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Pelin Köysüren ve an itibariyle İstanbul'a gelmiş bulunmaktayız. Artık iki haftada bir İstanbul değil, haftanın işte üç günü İstanbul, işte geri kalan dört günü Antalya tarzında takılıyoruz. Biz şimdi İstanbul'a geldik ama saat gece on iki falan. Böyle çok yoruldum. yedi buçukta uçağımız vardı. dokuza ertelendi ve havaalanından çıktıktan sonra eve gelmek için çok büyük bir trafik çektik ve saat on iki oldu şu an. O yüzden de hemen yatacağım. Yarın sabah da İstanbul'a niye geldiğimi falan anlatacağım. Bayağı uzun uzun. Yani bu sefer önemli bir şey için geldim. Yani umarım önemlidir. Değilim, bilmiyorum. Yarın uzun uzun bunu konuşacağız. Şimdi bana iyi geceler. Sabah görüşürüz. Şey yaptım. Akış. Evet, herkese günaydın. Yeni uyandım. Bayağı uyanalı on dakika bile olmadı ama artık hazırlanıp çıkmam gerekiyor. Zaten geç kalktım. Bayağı berbat gözüküyorum. Ayılamadım. Kahve de içmek istemiyorum. Çünkü kahve içinde kahvaltı edemiyorum. Hem beraber makyaj yapalım. Hem de böyle İstanbul'a neden geldiğimi konuşuruz dedim. Şimdi makyaj çantamı aldım. Zaten çok az malzeme vardı. Bunu ellerim için aldım. Bunun içinde La Roche yüz yıkama jelim var. Burada bir nemlen... Bir şey akmış ama ne akmış emin değilim. Neyse. Şöyle bir nemlendiricim var. Önce bunu sürüyorum. Özellikle şehir değiştirince böyle cildim bayağı garip bir şekilde kuruyor.
Yanıma zaten çok az malzeme aldığım için olanlarla bir makyaj yapacağım. Gözlerimi açamıyorum ki makyaj yap. Bu aynayla idare edeceğim artık. Şöyle koysam. Şurada da pamuğum var bu arada. Yedek toka. Daha şunu da çıkarayım. Şimdi normalde sürmeyecektim ama böyle birazcık nokta nokta olmuş. Anlamadım cildime. Biraz şu Clinique B B kreminden süreceğim. Çok az ama yani. Hani alın bölgeme bir de şöyle yanak bölgeme, yani bayağı az sürüyor. Sadece böyle renk tonu eşitlensin. Yani o sivilceler çok göze batmasın diye. Burada neden İstanbul'a geldiğimden bahsedersem eğer onu size anlatacağım. Bu arada gözaltı kapatıcısı da önüm, evet. Vazgeçilmezim bu. Şimdi şöyle, bundan e, aylar önce akademiye üye olmuştum. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Hypers Akademi diye bir akademi. İki pakete ayrılıyordu. Biri daha yüzeysel influencer paketiydi. Biri de profesyonel ol paketiydi. Ben profesyonel ol almıştım. İçinde hepsi buradayla işbirliği, işte biliyorsunuzdur belki bilmiyorum. Hypers diye bir ajans var ve onun bünyesinde mikro influencer olma fırsatı, işte eğitimler, Discord'dan konuşmalar vesaire böyle şeyler vardı. Ana kadar tam net olarak böyle akademiyle ilgili ne düşüneceğimi bilemediğim için açıkçası tam olarak bir fikir sahibi olmadığım için de çok fazla yorum yapmadım. Yavaş yavaş böyle artık ne zamandır yani iki aydır, üç aydır falan bunun içindeyim ve yani bir kerelik olmaya mahsus yüz yüze eğitim var. İstanbul'a da onun için geldim açıkçası. Birazcık bu konuyla ilgili yorum yapmak için böyle yüz yüze eğitimi bekledim. Çünkü tam olarak aldığım verimi ya da verim aldım mı almadım ben de bilmiyorum ve sonuçta buna bir para ödüyoruz. O yüzden kimseyi yanlış yönlendirmek istemem. Biraz daha bakacağım. Hani böyle bugünkü yüz yüze eğitime de bakacağım açıkçası. Ona göre size de bir yorum yapacağım. İstanbul'a da bunun için geldim. Tamam, birazcık makyajı hızlandırdım. Son olarak böyle şu rimeli süreceğim ya da hazırlanınca süreceğim. Tam neyi anlatıyordum? Ha. Bugün böyle bir listemiz var. Daha doğrusu etkinlik akışımız var. Yüz yüze etkinliklerin olduğu, araların olduğu bir etkinlik olacak. Maçka'da bu etkinlik. Oraya gideceğiz. O yüzden böyle açıkçası bu etkinliği bekledim yorum yapabilmek için akademiyle alakalı. Ama bu etkinlikten sonra bana faydalı oldu, beni geliştirdi, bana şunu kattı ya da işte ne bileyim şunu katmadı, şu olmadı diye daha net yorum yapabilirim. Şu an eğitimler genelde videolu anlatım olaraktı ve o kadar yorum yapabileceğim derecede değildi açıkçası. Öyle bugün yani ona gidiyoruz. İnşallah biraz daha ayılırsa. <laughs> Kahve de içmiyorum çünkü kahvaltı etmek istiyorum. Etkinlik sabah ondan akşam dokuz buçuğa kadar. Sarı küpelerimi taktım her zamanki gibi. Şimdi hemen üstümü giyinip rimeli ve bronzer'ı öyle süreceğim. Size de giydiklerimi göstereceğim. Hemen giyindim geldim. Makyajı tamamlayayım, size göstereceğim. Böyle bir on dakika içinde çıksak, hatta beş dakika içinde çıksak, böyle beş dakikada da bir kahvaltı etsek iyi olacak. Çünkü aç gitmek istemiyorum. Şu rimeli her seferinde gösteriyorum. Hemen bunu süreceğim. Şunu sürelim.
En önemli şeyi kaş sabitleyicimi almamış. Neyse, sorun değil. Ruju da parlatıcı süreceğim. Bunları sürmeyeceğim. Hayır, parlatıcı süreceğim. Parfüm de şu minik testerlardan almıştım. Tamam. Şöyle oldum. Şöyle bir pantolon, böyle bir crop giydim. Üzerine şöyle bir kazak bağladım ben terlerim diye. Kemer taktım. Bir çantam. Bence çıkabiliriz, hazırız.
A few moments later.
Güzel bir kahvaltı ettik şimdi. Arabaya doğru gidiyoruz.
Modumuzu yakaladık. Benim cüzdanımı ver istersen. Şu kartı cüzdana koyayım.
Kalsın orta şeyde, arabada.
Burada mı?
Cüzdanını unutma. Sonra arkadaşlarına cüzdanım yok numarası falan yaparsın. Yine her zamanki gibi Kiko'nun rujunu sürüyorum. Hadi bakalım.
İyi, yakıtımız da vardı.
Kemerimi bağlamadan yola çıkmam arkadaşlar. Bazen görüyorsunuz. Normalde yolda park, otoparktan çıkarken falan bağlıyorumdur. Hello. Ben şimdi geldim ama tam mola saatinde geldiğim için önce bir şeyler yiyeceğiz, kahve falan içeceğiz. Ondan sonra tekrar yukarıya eğitime çıkacağız. Oraları da size göstereceğim. Şu an oturuyoruz. Şöyle bir şey aldım. Sesim geliyordur umarım. Şöyle bir kalem.
Soruları vardı.
Yani bilmiyorum çünkü e, birlikte ilerlesin istedim konuşma. Sizin de merak ettiğiniz şeyler olduğunu düşünüyorum. Bu influencerlıkla alakalı feedback yapalım. E, Dilara ben e, yaklaşık iki senedir sosyal medyanın içerisindeyim. iki, iki, iki buçuk senesi de artık profesyonel anlamda. Kazanmayın ama beş yıl sonunda beş yıla C C paralı olun. İstikrar her zaman devam.
Biz hala eğitimdeyiz.
Mecbur. on lira olacak. <laughs> Tamam, okey. Sormak istediğiniz bir şeyler varsa hızlıca
Anında nasıl?
Abone olun.
<laughs> Şey, nereye? Şuraya.
Hemen hemen şuraya.
Şuraya. Şuraya. <laughs>
Beğenip yorum atmayı unutmayın.
Evet, bir de Instagram'dan takip edin. Instagram'da şuraya koy.
Bu sayfa çok büyüyecek, kıymetini bilin.
Şimdi moladayız. Video eğitimi var galiba bundan sonra. Fotoğrafçılığı geç. Bakalım bu şekilde devam ediyor. Buradan çıkınca böyle fikirlerimizi, akademide ne yaptığımı, bu iki ayda nasıl ilerlediğimizi falan konuşuruz zaten beraber. Şu anlık böyle birazcık yorulduk ama enerjimizi yerine getiriyoruz. Karışık meyve suyu falan <laughs> içiyoruz.
Elma ve muz yiyor.
Bu kadar. Biraz kalabalığız, o yüzden ben büyük ihtimalle evde anlatırım.
Takipte kalın.
Görüşürüz.
Beraber yaptığımız işlerle beraber video ile birazcık daha haşır neşir oldum.
detaylı bahsedeceğim ama TikTok'ta özellikle ön plana çıkan ilgili influencerlarımızı bekliyorum.
Hemen hemen herkes biliyor.
Buse bu anları izle. Aa, sen aslında videoyu hiç izlemiyorsun.
Bizi takip edin.
Arkadaşımın linklerini aşağı.
One eternity later.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. O kadar yoruldum ki. Ben bir saçlarımı topladım. Yanımda şu La Roche'un yüz yıkama jeli var biliyorsunuz. Onunla bir yüzümü yıkayacağım. Bir takılarımı çıkaracağım. Geldik bu arada. Akademiden çıktım. Telefonumun şarjı falan yoktu. Hani şöyle bir saat falan erken çıktım. Sonra Elvanlarla buluştuk. Böyle bir yemek yedik hızlı bir şekilde. Şimdi de eve geldik. Çok yoruldum. Bir üzerimi falan değiştireceğim. Pijamalarımı giyeceğim. Yüzümü yıkayacağım ve oturup birazcık dinleneceğim. Zaten sizin için hemen, benim için de dinlendikten sonra yarın sabah size akademi hakkında işte uzun uzun anlatacağım. Ne yaptık, işte ben niye bu akademiye üye oldum, bu akademide ne var, bugün Allah. Bugün niye buradaydık, hepsini size anlatacağım. Sadece şimdi hemen bir yüzümü yıkayıp dinlenmek istiyorum. Çünkü gerçekten çok yoruldum. Şunu biliyorsunuz, La Roche'un yüz yıkama jeliyle yüzümü yıkayacağım.
Ben bu içine sokma işini sevdim.
Ve güzel duruyor.
Bak hele bak. Ben gelmişim.
üç dakikaya hazırım.
Ben şimdi hazırım.
İlk defa benden önce hazırlandın. Günaydın. Herkese yeni bir sabahtan merhabalar. Bu sefer sizinle hazırlanmadım. Çünkü çok hızlı hazırlandım. Şimdi Elo'yla kalktık. Elo dün geceden beri tahinli çıtırı aşeriyor demeyeyim hadi. Tahinli çıtır istiyor canı. O yüzden Five O'Clock'a geldik. Şimdi tahinli ona çıtır alacağız. Buradan da kahvaltıya gideceğiz. Nereye gideceğiz biz de bilmiyorum.
Biz de bilmiyorum.
Biz de bilmiyoruz.
Nerede?
Tahinli çıtırlar şurada bak. Merhaba. Tahinli.
Tahin ceviz buysa bu.
Hı hı, tahin ceviz.
Tahin ceviz değil mi bu?
Ya bana niye güvenmiyorsun?
Başka bir şey ister misin?
Bakayım. Çikolata falan alabiliriz de sonra alırız ya. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz.
Dönüşte de alırız onları.
Aynen, dönüşte alırız.
Arabada yeriz zaten.
Of.
Tam senlik ve İpek Aktaşlık.
Evet.
İkinizin aynı şeyden hoşlanması. Aa, orta boyu var. Ha, şu.
Ay, gerçekten canım istiyordu.
Ben çikolatalı cupcake yiyeceğim.
Kutulara gittikçe devam edeceğiz.
Ben yok.
One eternity.
Evet arkadaşlar, biz şu an eve geldik. Eşyalarımızı topluyoruz. Antalya'ya döneceğiz akşam ama ondan önce bir arkadaşlarımızla görüşeceğiz. Ondan sonra yavaş yavaş çıkarız herhalde. Akşam sekiz buçukta uçağımız. Saat şu an daha beş. Zamanımız var yani. Çok da erken gitmeye gerek yok. Bizi en son Magnolia Bakery'de kapattım. Biz gittik ve oranın cupcake'lerini çok seviyorum. Hani Türkiye'de de aynı mı acaba diye sadece meraktan aldım. Yoksa bayağı dondurma falan yedim yine her zamanki gibi. Instagram'a da paylaştım. Yani dondurmacının ortağı olsam bu kadar paylaşmazdım herhalde. Size aldıklarımızı göstereyim. Şu elvanın sabah aldığımız tahinlisi. Görünüyor mu? Evet. Şöyle göstereceğim.
A few moments later.
Bunları şu an asla tadacak yerim olmadığı için Antalya'ya giderken ya da işte ne bileyim Antalya'da falan yemeyi düşünüyorum. Şöyle, şöyle görünüyor mu? Böyle bir vanilyalı çikolatalı cheesecake aldım. Bir bunu tadacağım. Kutuları hoşuma gitti ama. Şöyle devrilmediği sürece çok iyi. Böyle çikolatalı bir cupcake aldım. Kreması da çikolatalı, keki de çikolatalı. Ben muzlu pudingini yani tamam hani güzel çok güzel ama ben cupcake'ini daha çok sevdiğim için açıkçası cupcake'lerini yiyorum. Muzlu pudingi bana hani normal geliyor yani. <laughs> Hani çok aramam ama cupcake'lerini seviyorum. Dediğim gibi şöyle ikisini aldım. Tekrar dolaba koyacağım. Uçağa daha var ya da yesem mi? Şimdi size buraya niye geldiğimi sonunda bir anlatayım dedim. Yani şu an çok sakat bir yerde duruyor olabilirsiniz ama bilmiyorum, durmuyor da olabilirsiniz. Şimdi öncelikle şöyle, böyle hızlı anlatacağım neden geldiğimizi, akademide ne yaptığımızı. Tamam, böyle daha iyi. Şimdi öncelikle bundan iki ay önce falan iki ayrı paket sunuldu. Biri profesyonel ol paketi, biri de yani açıkçası çok hatırlamıyorum, daha uygun fiyatlı ve yüz yüze eğitimin olmadığı bir paketti. Ben yüz yüze tek bir eğitim olduğu için onu kabul ettim. Bizim o paketimizin içinde hem Discord'dan konuşmalarımız, hem zaten orada yazıyor, İnternetten eğitimlerimiz vardı. Hem yüz yüze bu on yedi Eylül etkinliği vardı da bir markayla, yani hepinizin bildiği, hepsi buradayla, zaten Instagram'dan da bunu duyurmuş olacağım, bir anlaşma vardı. Bu eğitimin sonunda bir, eğer anlaşırsak koşullarda hem karşı taraf hem biz, hepsi buradayla çalışma imkanımız oluyordu. Neyse, böyle bir yolculuğa çıktık. İşte eğitimleri dinliyoruz. İçerik üreticiliği ile alakalı. İster işte Instagram'da, ister TikTok'ta, ister YouTube'da, yani her türlü oyun içerik üreticiliği, aile içerik üreticiliği hepsi hakkında bir havuz ve sizin alanınız olan eğitimleri kendinize en iyi gelebilecek şekilde işte dinliyorsunuz, çalışıyorsunuz, kendinize bir şeyler katmaya çalışıyorsunuz vesaire. Böyle bir eğitime üye oldum. on yedi Eylül'de de bu etkinliğe geldim. Yani etkinlik aslında yani yorum olarak değil, ne yaptığımız olarak anlatacağım. Dün yüz yüze eğitimlerimiz oldu. İşte beş tane, altı tane. Ondan sonra bir tane influencer konuk oluyor ve işte konuk kendi hikayesini anlatıyor. Soru cevap yapıyor tarzında böyle soru cevaplı, yüz yüze eğitimli, daha sosyal bir ortamın olduğu bir ortam oldu açıkçası. Dün de ona katıldım. Herkesin aldığı fayda kendine göredir. Onun hakkında kimseye hiçbir şey diyemem. Yani özetle böyle bir oluşumun içine girdim. Şimdi de dediğim gibi bir işbirliğimiz Olacak yani inşallah, daha belli değil ama belki bu video yayınlandığında olmuş olabilir. Zaten onu da Instagram'dan anlarsınız, duyururum. Böyle bize güzel bir işbirlikleri, güzel kapılar açan bir eğitim olacağını umuyorum. Böyle hissediyorum. Öyle size dün de zaten eğitimi çekmeye çalıştım. Dediğim gibi yüz yüze, işte soru cevaplı, daha böyle sosyalleşebildiğimiz güzel bir etkinlik oldu aslında. İlk etkinliğim olduğu için benim için de zaten güzeldi. Onun için Antalya'dan kalk geldim falan. Böyle güzel bir etkinlikti yani. Umarım bundan sonra böyle daha güzel yollar, daha güzel kapılar beraber açılır. Bu etkinliği alma amacım benim sosyal medyayı tamam hobi olarak çok seviyorum ama daha verimli nasıl kullanabilirim? Daha daha işe yarar hem size hem kendime nasıl bir sistem kurabilirim şimdi. Umarım yavaş yavaş da bunu yapabilirim. Hem Instagram'dan hem YouTube'dan. Dediğim gibi yani daha nasıl verimli olabilirsem, daha nasıl yol gösterebilirsem benim için ve sizin için kârdır diye düşünüp böyle bir oluşuma girdim. Bu arada çok güzel insanlar da tanıdım. Görüşüyoruz da, hatta dün çektim yine galiba. Güzel yani, şu anlık böyle bir süreçteyim. Bu paketler bu arada yenileniyor sanırım. Yani böyle bir akademi kuruldu. Hani tamam ilk öğrencileri biziz ama hatta kayıtlar devam ediyordu. Yani yılın belirli zamanlarında sanırım kayıt alıyorlar ve kayıt olabiliyorsunuz. Daha uygun olan paketi de var bu arada. Bu profesyonel ol paketi diye geçiyordu. Hani isteyen kendi arz ve talep meselesine göre bu şekilde bir araştırabilirsiniz. Hypers Akademi'ydi benim. Size nasıl faydalı olacaksa, yani biraz da kişide de bitiyor. Yani gerçekten ne istediğimizi bilip ona göre hareket etmeliyiz. Umarım toparlayabilmişimdir konuyu. Çok böyle yoruma açık bir konu değil. Dediğim gibi böyle bir adımdı ama adım atmanın kime ne zararı olabilir? Her zaman bir yerden başlamak bence en güzeliydi. Biraz daha profesyonel başlamak ya da kendime ne katarsam kârdır düşüncesiyle bir şeyler yapmak bana iyi geliyor açıkçası. Umarım sizlere de iyi geliyordur. Dediğim gibi hani hiçbir şey olmasa adım atmış oluyorsunuz ve bu adım bile sizin hayatınızda aslında çok farklı kapılar açabiliyor. Bakalım inşallah güzel olur. Eğitimin hiçbir zararı <laughs> olmaz bence. Güzel eğitimler alıyoruz. İşte videolar var, izliyoruz falan. Bu şekilde gidiyor. Size de böyle bir özet geçmiş oldum. Neyse, umarım sevmişsinizdir. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım açıklayabilmişim. Bu arada biraz heyecanlandım yani. Açıklayamadıysam Instagram'dan, Instagram'ı şuraya ve işte YouTube yorumlardan bırakırsanız bu konuyla ilgili cevaplamaya çalışacağım. Hani birçok soruyu. Da başka bir şey isterseniz soru cevapta da cevaplayabilirim. Bir ara bir soru cevap videosu çekmek istiyorum kendimle alakalı. Instagram'dan bir soru cevap kutucuğu bırakırım yüzde doksan ve gelen soruları toparlayıp bir soru cevap videosu çekeriz bence. Öyle yani. Şunlar ne yapıyor ya? Şunlar ne yapıyor baksana. Morlu adam.
Anlamadım. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım size faydalı olmuştur ya da bir yerlerden bir kendinize bir yol bulabilmişsinizdir. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. İleride böyle büyük bir aile olduğumuzda böyle bu küçük süreçte yanımda olan insanlar gerçekten benim için çok değerli oluyor. Instagram'dan takip etmiyorsanız takip edin. Güzel bir yolculuğa çıkıyoruz. İşbirliklerimizi dediğim gibi oradan duyuracağım. Tabii ki de buradan da bırakacağım. Umarım sevmişsinizdir. Her şey için teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.